Taha Akyol, Asiltürk'e göre, biat kültürü. Sayın Oğuzhan Asiltürk'ün Saadet Partisi'ni Cumhur İttifakı'na monte etmek istediği biliniyor. Partisine destek arayan Cumhurbaşkanı Erdoğan, yirmi yıldır hatırlamadığı Asiltürk'ü evine giderek ziyaret etti, Beştepe'de ve K K T C gezisinde ağırladı. Cumhur İttifakı fotoğrafında artık Asiltürk'ün önemli bir yeri var. Fakat Asiltürk Saadet Partisi'nin yönetiminde de tabanında da etkili olmadı. Bunun üzerine Milli Gazete'de bir makale yazarak biat hatırlatması yaptı. Özeti, bana biat ederek itaat sözü vermiştiniz, hadi itaat edin. Biat ve İslam. Makaleye göre, merhum Erbakan vefat edince ettiğinde, milli görüşün ileri gelenleri, görevi yüklenmesini Asiltürk'e teklif etmişler, o da şu şartı koşmuş, sizden inançlarımıza uygun bir şey yapmanızı istersem, itaat edeceğinize söz veriyor musunuz? Onlar da şu cevabı vermiş, evet, sen bizden zaten yapmak zorunda olduğumuz şeyi istiyorsun, kabul ediyoruz. Burada anahtar, itaat ve zorunda olmak kavramlarıdır. Asiltürk, itaat şartı koşuyor, muhatapları da inançları bakımdan zorunda olduklarını söylüyorlar. Asiltürk, makalesinde Peygamber Efendimiz'i ve Hazreti Ebu Bekir'i hatırlatıyor. Doğru, Peygamberimiz ve Ebu Bekir cebir ve şiddetle değil, böyle rızayı muvafakatle itaat sağlamışlardı. Üstelik o itaat, gerektiğinde farklı görüşlerin söylenmesini engellememişti. Dahası, biat, İslam'dan önce de görülen bir gelenekti. Üstelik, biat, İslam'da itikadi bir konu değil, tarihsel bir pratiktir. Bütün insanlık tarihinde çok defa kanlı çarpışmalar olmuştur ama iktidarın anlaşmalarla belirlendiği de görülmüştür. İslam tarihinde Sıffin savaşlarında, biatın yeri ve işlevi neydi? Mezhep savaşlarında en önemli sebep, iktidar kavgalarının dini yorumlara dayandırılması değil miydi? İtaat ve istibdat. Siyasi otoriteye itaatin dini bir vecibe gibi gösterilmesiyle, biatın ne hale geldiğini on dördüncü asırda İbn Haldun şöyle anlatır, günümüzdeki meşhur biat ise el, etek, ayak ve yer öpülmek suretiyle hükümdarların kisralar ve krallar gibi selamlanması şeklinde olmaktadır. Böylesine ezik toplumlarda hür düşünce gelişebilir miydi? Batıdaki Rönesans'a ışık tutan İslam medeniyetinin güneşi de on üçüncü asırdan itibaren sönmedi mi? İkinci Meşrutiyet İslamcılarından Said Nursi gerileme sebeplerini sayarken, çeşit çeşit bulaşıcı hastalıklar gibi yayılan istibdat faktörünü vurgular. Tarihin başka bir tanığı, entelektüel İslamcı Sadrazam Said Halim Paşa'nın yazdıkları, Osmanlı milletinin çoğunun halen cismani veya dini ve ruhani bir reisin hüküm ve nüfuzuna körü körüne itaat etmekte olduğu, bu reislerin ise halkın cehaletini kendi hesaplarına kazanç vesilesi yaptıkları ve bundan insafsızca istifade ettikleri kimsenin meçhulü değildir. Günümüze bakalım. Şimdi düşünelim, siyasi otoriteye ya da siyasi lidere yahut siyasi partiye itaat konusu hukuk ve özgürlük kavramları açısından değil de Asiltürk'ün dediği gibi dini bir vecibe sayılırsa, günümüzde ne olur?
Evvela dinle ilgisi olmayan ama hayati derecede önemli sorunlarda ilgisizlik ve hatta bilgisizlik oluşur. Asiltürk, Merkez Bankası'nın bağımsızlığı konusunda ne düşünüyor? Faiz enflasyon ilişkisi konusunda fikri nedir? H S K, yargı bağımsızlığı, K A K mağrurları konusunda ne diyor? Meclisin denetim yetkisinin makaslanmasını nasıl karşılıyor? Avrupa Birliği ve O E C D, yolsuzluklarla mücadele yasaları çıkarmıyor diye iktidarı eleştiriyor, aktif siyasete dönen Asiltürk bu konuda niye bir şey demiyor? En önemlisi, kuvvetler ayrılığı konusunda tavrı nedir? Bu konuları önemseyip de bir açıklama yapmadı ki bilelim. Nice hayati konular gözden kaçıyor, görüyor musunuz? İktisat ilmi, işletme ilmi, idare hukuku, anayasa hukuku, diplomasi. Ve, tarihte bilim devrimini, sanayi devrimini nasıl kaçırdık, az çok sezilmiyor mu? Temel Karamollaoğlu ise bu hayati kavramları milli görüşün zihniyet dünyasına dahil ederek ve Millet İttifakı'na destek vererek hem siyasi kültürümüze hem demokrasimize değerli bir katkıda bulunuyor. Milletçe hepimizin, kaybettiğimiz asırları telafi etmek için özgürlükçü demokrasiye, hukuka ve bilime dört elle sarılmamız lazım.